Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar 31K seviyesinin üzerine çıkmış bir Bitcoin var. Bu seviyenin üstünde de tutunmaya çalışıyor ama arz tarafına baktığımızda küçük tutarlarda da olsa arzın arttırıldığını görüyoruz. Bu da kar realizasyonu kaynaklı satışların artma ihtimalini destekliyor. Eğer bu seviyenin üzerinde tutunabilirse yükselişin devam etme ihtimali ise oldukça yüksek. Arz tarafında dediğim gibi son 3 gündür hafif hafif bir artış var. Dün itibariyle 2076 adet, bugün ise yaklaşık 1000 adetlik bir artırım var. Talep tarafında 64 seviyesindeyiz. Opsiyon dağılımına baktığımızda kolların yoğunlukta olduğunu görüyoruz. Bugün özelinde baktığımızda ise 30.000 32.500 bandı dikkat çekiyor. Kolların yoğunlukta olduğu şekilde. Yarın için baktığımızda ise kar realizasyonu ihtimalinin biraz daha baskın olduğunu, 29.500'lere doğru bir geri çekilmenin söz konusu olabileceğini görüyoruz. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim. COS için 0.14 destek, 0.16 direnci. Dent için virgülden sonra 0.205 destek, 0.226 direnç. Doge için 1.70 destek, 1.90 seviyesi direnç. DOT için 133 destek, 167 seviyesi direnci. ENJ için 7.70 destek, 8.9 seviyesi direnç. EOS için 19 destek, 21 seviyesi direnç. Ethereum için 49.000 destek, 53.000 seviyesi direnci. FTM için 7.70 destek, 9.5 seviyesi direnç. Gala için 0.63 destek, 0.70 seviyesi direnç. GMT için arkadaşlar son olarak 5.5 seviyesi destek, 6.60 seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.